Merhaba millet. Bir büyüğüm derdi ki sonu cılık olan her şeyden korkacaksın. Balığa gidiyorum birinci günüm. Temel Reis'le balıkçılık malzemelerimizi, avlarımızı hazırladık. Muşambamızı falan giydik. Sular yok, hava güzel. Av kuracağımız yere doğru gidiyoruz ama ne görelim, Şimşit Ferdi bizim yerimizi kapmış. Hacı Engin de sağ tarafımıza av kurmuş. Şimşit Ferdi'yi aradık, dedik ki ya açık ışıklı ne tarafta, biz de senin avın üstüne kuralım. Şimşit Ferdi'nin açık ışıklığını bulduk, avın üstüne doğru kurmaya başladık. Temel amca mantar yakaya geçti, ben alt yakaya geçtim. Mantar yaka biraz tecrübe isteyen bir iş. Mantar yaka birbirine geçebiliyor, takılabiliyor ve av komple gittiği zaman sıkıntı oluyor. Ağın kurulması yaklaşık 20 dakika sürüyor. Arada kaptanla tartışma çıkıyor. İleri yap, geri yap, ileri git, geri git. Böyle şeyler balıkçılıkta oluyor. Bu arada Şimşit Ferdi Boris'i arıyor ve yalıda çok kefal olduğunu söylüyor. Yalı dediğim sığ suya iniyoruz. Sarıyoruz, 20 kilo kefal kalıyor. Biraz yalkuk, deniz anası bizi uğraştırıyor ama bu avı da toplaması yaklaşık 20 dakika, 30 dakika falan sürüyor. Daha sonra dip avını kaldırmaya gidiyoruz. İzlerken diyorsunuz ki bunlar kaç tane av kuruyor, bizde av bitmez. Dip avını kaldırırken açık ayağında bir şey gelmiyor ama yalı ayağında balamutlar gelmeye başlıyor. Temel amca yalı ayağında geleceğini ben sana söyledim dedi. Doğru, haklısın dedim. Temel amca yılların tecrübesi. Boris sen de haklısın dedi. Boris biraz dinlenmeye geçti. Dip avını ben çekmeye başladım. Vallahi dip avını çekmekten ellerim bavriye gibi oldu. Yani yengeç gibi. Avları kaldırırken diğer kayıklardan haber aldık. Şimşit Ferdi'yi aradık. Şimşit Ferdi'de balık kalmamış. Nezgide gideceğini söyledi. Adam nezgitçiliği bırakmıyor ya, prensipleri var. Son avı kaldırdıktan sonra Temel amca ile birlikte balıkları kasalayıp manava verdikten sonra eve doğru yürüdük.